Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter 2 bölüm 3 oynuyoruz. Burası dedik. Önceki videoda söylemiştik. Şimdi hemen oynayalım. Her yerden çıkacaklar. Ben bunu tamamlayıp da mı videoyu başlasam? O zaman oyunu bitirebiliriz. Neyse.
Whack-a-Wuggy.
Neyse, ben bunu geçeyim sadece. Arkadaşlar, bitti. Şimdi buraya Mommy Long Legs. 3, 2, 1. Selam Mommy Long Legs.
The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children.
Oraya kağıt mı?
Have fun.
Başladı mı? Hayret, good luck demedim. Ben good luck. Aynen, başlamış. Seni kovdum değil mi? Aynen. Selam. Çok yavaş geliyorlar. Sen de dur. Sen de dur bir dakika orada. Seni de gördüm. Kusura bakma. Üzgünüm. Bana saldırmana izin veremem. Gittikçe hızlanıyorsunuz bakayım. Selam. Selam tatlım. Sana da izin veremem. Seni de gördüm. Seni de gördüm.
Kesmesi bu arada dördüncü.
Seni de gördüm. Evet, tamam. Arkadaşlar, bu arada arka plandaki ses Durum Peş kanalının sahibi Meli. Şu an oyun gittikçe zorlaştı. Şu an normalde hiç konuşuyorum ama şu an konuşmuyorum. Neden? Videoda ölmek istemiyorum. Çünkü bunlardan hiç hayatımda, yani oynadığım oyun boyunca hiç bunları ölmedim. Arkadan hiç saldıran var mı? Sen git. Sen de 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 git. Ve sen de git. Hayır, git. Gitsene. Sen, dur bir dakika, sen de git. Sen de git. Sen de git. Görüşürüz. Üzgünüm. Oo, sen birazcık yakınmışsın. Sen de yakınsın bakıyorum. Çok zorlaştı. Bu kadar zorluk biraz fazla. Lütfen, heh, tamam, oyun bitti. Son anda. Çok iyi. Ya ses açayım size.
Hooray! Mommy is so proud of you.
Arkadaşlar, bu bölümde Kissy Missy'yi göreceğiz.
Mommy has another hint for you.
Teşekkür.
Bu kim ya?
Yani Lokles.
Kimleri arıyoruz şimdi? Kimleri bulacağız?
Only one game.
Oyun bitti. Lucky Lucky'leri vurdum.
Sad. Mommy was hoping you'd stay here forever.
Daha bir oyun daha vardı değil mi? Sırf hepsi senin yüzünden.
Şimdi ne yapayım?
Never too late.
Bize ödülü verdi. Şimdi sen git ben gideyim. Arkadaşlar ben aslında bu 3 bölümü çekecektim. Oyunun bozulduğu için çekemedim. Oyunun kalitesi bozuldu. Ah tamam, şimdi düzgün. Şimdi sizinle beraber çekelim. Siz de izleyin. Arkadaşlar bu arada kanalıma 100 abone yaptınız. 100 abone yaptığınız için konfeti patlatacağım. Haberiniz olsun.
Ne zaman alacağım?
İşte bilmiyorum, birkaç gün sonra konfeti alıp patlatırım arkadaşlar. Şimdi söyleyeyim. Şimdi Kissy Missy'yi bulma zamanı. Arkadaşlar hazır mısınız? Kissy Missy'yi göreceğiz. Selam Kissy. Açamıyorum kapıyı, ne yapmalıyım? Hayır, rakibim geliyor, kaçayım. Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Eğilme var mı?
Yok. Arkadaşlar burada herkes Kissy Missy saldıracağını düşünmesin. Hop. Selam.
Kismesi nereye gidiyor ya?
İşte yok oluyor. Oyun öyle yapılmış. Işınlanıyor. Çeker misin şöyle benim için? Çok teşekkür. Kissy lütfen.
Niye gidiyor? Kismesi?
Merak etme, Huggy Wuggy'yi bir daha öldürmem. Daha
Öldürdüğün için mi gidiyor?
ne bileyim ben. Gel şuraya. Aa, boks torbası. Tamam, Kissy Missy'ye görüşürüz dedik. Şimdi bu enerjiyi nereye vereceğiz? Buraya değil mi?
Kissy Missy'yi iyi ki öldürmüşler.
Şurada elektriği al.
Kissy Missy öldü mü? Gördünüz dörtte.
4 daha çıkmadı ki.
Ama 4 bir zaman çıkacak.
Evet, bir yıl sonra.
Filmi ne zaman çıkacak?
Filmi 2025 diyorlar.
Ya daha var. Beri kim?
Ha? Arkadaşlar Poppy Playtime'ın filmi çıkarsa izlerim. İzlersem de yani bir tepki videosu gelir.
Şey baksak ya şeye.
Evet. Bak şurada.
O filmin fragmanına.
Fragman daha çıkmış olabilir bak şimdi bak. Fragmanları ben çıktım. Şu havalandırma var. Ben havalandırmadan gitmeyeceğim. İşte gitmedim. Muhtemelen doğru olan buradan gitmek. Havalandırmaya girince ne oluyor ama yorumlara yazarsanız çok sevinirim.
Dur sen şu enerji şurada enerji boşa gitmesin. Şuradaki çekelim şalteri.
Mind if I film this?
Şalter.
Oh, not at all, sir.
That's what I like to hear. So, Marcus, what happened?
Bu adamı biliyorum. Animasyonunu izledim.
You see, I was heading home for the day when my A-bars realised that I left me bloody wallet in the cafeteria.
İşte rastgele bir adam bu. Beri gel.
So I'm running through the lobby, and that's when I see it.
Beri kim oğlum ya?
A mop handle lodged under the innovation wing gate.
Oradaki şeyin adı ama. Şimdi arkadaşlar izleyin. Burasını nasıl yapıldığını.
So what'd you do, Marcus?
Well, I just thought I'd nab the bloody yoke and be on me merry way.
Hata mı yaptım? Hata mı yaptım? Yok yok.
Well, I'm reaching for the thing, and the mop handle jolts on its own.
Şimdi şuradan enerjiyi al.
Had me scared stiff.
Şuradan al. Şuraya ver.
I thought I was the only one there.
Sonra yok yok.
So I took a peek beneath the gate, and some massive bloody thing was doddering about the bloody hallway.
Ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce enerjiyi alacağız, buraya vereceğiz. Sonra buradaki enerjiyi alacağız. Buraya vereceğiz.
You're sure it wasn't a person?
Sonra buradaki enerjiyi alacağız.
Ain't no person that's 50 feet long with 1,000 legs.
Ve buraya vereceğiz. Evet.
Marcus, you're losing me.
Şimdi şu Beri'yi tut. Çek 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 çek.
Maybe you just saw a bunch of people walking by.
Arkadaşlar şimdi Beri'yi atıyoruz.
Look, it wasn't people, all right?
Beri'ye görüşürüz diyelim.
I haven't the bloody notion what it was, but it wasn't human.
Meli gelsene, Beri'yi izle. Meli'yi atıyorum. Meli Beri'yi tünelden atıyorum.
Who have you told about this?
Meli Beri'yi atıyorum.
Besides me, obviously.
Just you, sir.
Beri görüşürüz.
Obviously.
Biri kim?
Okay.
Ben bilmiyorum Beri.
I'll have security skim the cameras and take a look.
Tren o da. <laughs>
What?
Acaba nereye gitsin?
There's a massive bloody monster!
Sen de atlasana. Sen atla.
Yok yok.
Skimming ain't gonna get rid of it!
You're out of line, Marcus.
Ben ölürüm falan şimdi.
We make toys, not monsters.
Ya öl oğlum. Kaldığın yerden devam edeceğim zaten.
Yok yok istemiyorum. Geldik artık.
Ya bir ölü versin.
Hı.
Bitiriyor mu oyunu?
Son bir oyun kaldı.
Jeez, have you played these before? You're so good.
Kaç oyunum ben de kaç.
Seems like you're ready for the final game, Statues.
Neden? Tamam ki buradaki kaldı.
Follow Mommy down the stairs one last time. I hope you had a fun day at the game station.
Tren gidecek mi?
Hadi açıl. Biliyorum açılmayacağım. Bizi illaki zorlayacağım. Tek elle de seni çekemiyoruz. Bu kadar ağır şey mi olur? Geç şunun arkasına. At. At. Çek. Tamam.
Şey yaptın mı? Saklambaç oynadın mı?
Saklambaç bundan sonra. Selam.
Do you want to play with me?
Bu ne biçim sestir? Sen bir daha konuşma.
Süt vermiş inek gibi.
Yanlış yere girdik.
Catnap'in gazı mı bu?
Bilmiyorum, aşağısı böyle kırmızı oluyor. Neden olduğunu ben de bilmiyorum.
Hayır, düştüm. Hayır, yine düştüm. Arkadaşlar, önceki Poppy Playtime Chapter 1 videomda birisi pro yazmış. Ona çok teşekkür ederim. Kardeşim, eminim sen de bu tarz oyunlarda prosundur. Buradan enerjiyi al. Şuraya ver. Sonra şuradan şuraya tırman. Sonra buradan da enerjiyi buraya ver. Hop, çok iyi. Ver enerjiyi. Enerjiyi ver. Ah. Neresi açıldı? Şimdi ben nereden gideceğim? Bir şey söyleyeyim. Geri mi döneyim? Geri döneyim. Arkadaşlar, ben bunu artık sonraki videoda yaparım. Bu videodan da bu kadar da görüşürüz.